Evet. Mobil Göç İdaresi'nin aracı. Burası Gaziantep'in merkezi bir yeri. Göç İdaresi kimlik sordurarak etraftaki yabancı sığınmacılar veya evrağı eksik veya benzeri Suriyelileri topluyor. Bu toplama merkezine götürülüyor. Muhtemelen sınır dışı olduğu ifade ediliyor. Şöyle bir hep beraber bakalım. Evet. Ekip arkadaşlar burada. Evet.
Ne kimlik var mı abi? Ne çekiyorsunuz hocam?
Ben Zafer Partisi kurucu üyesiyim.
Evet.
Sizlere destek veriyoruz burada. Göç İdaresi'ne mi topluyoruz Suriyeli arkadaşlar? Ne yapıyoruz?
Yok, sordum ben hepsini.
Evet. Kimlik soruyorsunuz herhalde.
Evet.
Ne yapıyoruz buradaki arkadaşlara?
Hocam, çekim yapmasanız kendiniz.
Ama işte doğal olarak bir sizi daha size katkı sağlayalım.
Farklı bir yerde çekerseniz uygun olur abi.
Peki.
Bununla ilgili yapanlar.
Burası Gaziantep'in merkezi burada.
İsim neydi hocam sizin?
Mehmet benim adım. Mehmet PAMUK.
Mehmet soyadınız?
Mehmet PAMUK. Zafer Partisi kurucu üyesiyim. Evet. Görüyorsunuz Gaziantep'in tam merkezi. Gaziantep'te nihayet başladığına inandığımız Suriyelilerin, yabancıların toplanarak göç idaresine götürdüğünü tespit ettik. Bu Türkiye ve Gaziantep için büyük bir gelişme. Bunun devamını inşallah devam ediyorlar. Biliyoruz. Emniyetten ekip arkadaşlar gerekse arkadan arka tarafı da gösterelim. Bu bölgede iyi bir çalışma yapılıyor. Bu çalışmanın katkısını Gaziantep görecektir. Bazı semtlerde iş yerlerini ve dükkanlarını kapatan Suriyeliler olduğunu biliyoruz. Kepenk kapattılar. Güzel bir çalışma gözlemliyoruz. Valimize ve İl Emniyet Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz bu konularla ilgili. İnşallah devamı gelecek, inanıyoruz. Kalın sağlıcakla.